yirminci Bölüm Kıyamet Alameti Uydurmaları, İsalar, Mehdiler. Kur'an'da dünyamızın bir sonu olduğu söylenir. Dünyamızın sonu ve bundan sonra başlayan süreç, saat veya kıyamet olarak tarif edilir. Kıyamet alametlerinden kasıt da evrenin ve dünyanın sonuna yakın zaman diliminde olacak olaylardır. Dolayısıyla bu olayları görmek, beklenen sonun yakın olduğunun habercisi olacaktır. Kur'an'da olmayan izahların halka nasıl yutturulduğunu ve din adına uydurulan hurafeleri gösterebilmek için bu bölümde kıyamet alametlerini işleyeceğiz. Kıyamet alametlerini işlerken ilk önce Kur'an'da hiç geçmemesine rağmen gerçekleşmesine inanmanın İslam'ın bir şartı, inanmamanın kafirlik olarak ilan edildiği konulardan bir. Mehdilik, iki. Deccaliyet, üç. Hazreti İsa'nın yeniden gelişini işleyeceğiz. Daha sonra ise Kur'an'da bir iki ayette bahsedilen fakat hadislerde yüzlerce yalanla şişirilen konulardan dört. Yecüc, Mecüc ve beş. Dabbe konularına değineceğiz. Mehdilik ve Deccaliyet. Mehdi, kıyamet alametleri içinde en popüler olan, hakkında en çok hadis uydurulan ve en çok istismar edilen karakterdir. Hadisler kullanılarak oluşturulan bu karakterin sonuna yakın dünyaya geleceğine, herkesi yenip dünyaya hakim olacağına, daha sonra gelecek Hazreti İsa ile buluşup dünyayı yöneteceğine, bunları gerçekleştirmek içinse Deccal'le savaşacağına inanılır. Hadislere göre Mehdi kadar Mehdi'nin talebeleri de üstün yeteneklere sahip sıra dışı kişilerdir. Tüm bu yeteneklere sahip olabilmek, kendi şeyhinin veya kendi liderinin Mehdi olduğunu ispat edebilmek için binlerce hadis uydurulmuştur. Bu yüzden Mehdi'nin dış görünüşü hakkında, yapacakları hakkında, çıkacağı yer hakkında birbiriyle çelişen birçok hadis vardır. Mesela bir hadise göre Mehdi Şam'dan çıkacakken, diğerine göre Kufe'den, bir diğerine göre İstanbul'dan, bir başka hadise göre ise Medine'den çıkacaktır. İlk nesiller kendi şeyh veya liderlerini Mehdi ilan etmek için o kadar çok hadis uydurmuşlardır ki, sonraki nesillerin hadis uydurmasına gerek kalmamıştır. Bu nesillerde kendi liderlerine uyan hadisleri doğru kabul etmiş, diğer hadisleri yorumla saptırmış veya yalanlamışlardır. Örneğin liderleri küçük burunluysa, Mehdi küçük burunludur hadisini kabul etmişler, Mehdi'nin gaga burunlu olduğuna dair hadisleri göz ardı veya inkar etmişlerdir. İslam aleminde Mehdi enflasyonu yaşanmıştır. Şu anda Mehdi sanılan bir dini grup lideri var mı şeklindeki bir soruya vereceğimiz cevabımız, acaba hangi grup kendi liderini Mehdi sanmıyor ki şeklindedir. Her taraf Mehdi kaynıyor.
Gerek Türkiye'deki, gerek İslam alemindeki gelenekçi cemaatleri iyi tahlil etmemiz için Mehdilik olgusunu iyice kavramamız gerekmektedir. Biz, Türkiye'deki bizce en büyük olan on geleneksel İslami cemaati bir kenara yazdık ve sonra bunların hangisinin şeyhini, liderini Mehdi zannettiğini araştırdık. Sonuçta tamama yakınının kendi şeyhini, liderini Mehdi sandığını gördük. Bu da gerçek manada İslami cemaatleri kavramak için Mehdiyet olayını bilmenin ne kadar önemli olduğunu göstermektedir. Unutmayın ki cemaatlerin büyük bir kısmı Mehdiyet konusunda açık konuşmaz. Bu konuyla ilgili bilgileri kendi içine girenlere bile hemen açıklamazlar. Birçok cemaatte bu bilgileri açıklayan şeyhin kendisi değil, onun en yakın halkası olmaktadır. Hadislerde Mehdi'nin kendisinin bile Mehdi olduğunu söylemeyeceği de nakil edilir. Cemaatler bu hadisi liderlerinin Mehdiyetini gizlice, kulaktan kulağa, basının ve diğer kuruluşların önünde belli etmeden yaymalarının daha iyi olduğuna işaret kabul ederler. Mehdiyet bir cemaate büyük bir kuvvet verir. Liderinin bin dört yüz yıl kadar önce tarif edilen, bazı peygamberlerle eşit üstünlükte olan, dünyaya hakim olacak kişi olması, bu liderin müritlerinde çok güçlü bir bağlılık oluşturur. Bu bağlılıkla müritler tüm enerjilerini, tüm paralarını, tüm olanaklarını şeyhin eline teslim ederler. Şeyhin hiçbir lafını tartışmayı bile düşünemezler. bin dört yüz yıl önce hadislerle müjdelenmiş, dünyayı fethedecek Mehdi'ye karşı gelmek kimin haddine düşmüştür? Liderini Mehdi diye yüceltenler, Mehdi'nin talebeleri olma vasfıyla bin dört yüz yıl önceki hadislerde müjdelendikleriyle uyutulurlar. Mehdi'nin halife olacağına dair izahlar, grup liderlerinin uzun vadeli ayaklanma, darbe gibi organizasyonlarla halifeliğe oturtulması gerektiğine dair planları da düşündürür. İslam tarihi kendini Mehdi sanıp ayaklanmalar çıkartmış ve yüzlerce kişinin ölümüne sebep olmuş şizofrenlerin örnekleriyle doludur. Hümeyni'nin Mehdilikten gelen gücü. Şiilikte Mehdilik konusu imanın şartlarındandır. Şiilikteki bu konuya atfedilen önem, Sünniliktekinin de üstündedir. Mehdi'nin Hicri iki yüz elli altıda doğan Hasan Askeri'nin oğlu Muhammed olduğu, ortadan kaybolduğu ve günü gelince meydana çıkıp vazifeyi alacağı inancı, Şiiliğin temel inançlarındandır. Şu anda Hicri bin dört yüzlü yıllarda olduğumuz düşünülürse, Şiilerin temel inancına göre Mehdi, bin yüz yıldan fazla bir süredir bizle saklambaç oynayan bir kişidir. Geleneksel İslamcılar içinde kalabalık bir kitleyi temsil eden Şiilerin bu inancı, gelenekçi kitlelerin aklı nasıl bir kenara bırakıp, Kur'an yerine mezheplere hem de inanılmaz Kur'an dışı izahlarına rağmen tabi olabildiklerini göstermektedir.
Şii yönetimleri ve İran devrimini tahlil etmek için de Mehdilik konusunun bilinmesi çok önemlidir. Şiilere göre Mehdi ortaya çıkıncaya kadar onun vekilleri hüküm sürecektir ve vekillere itaatsizlik Mehdi'ye itaatsizliktir. Mehdi'ye itaatsizlik ise Allah'a isyandır. Ayetullah Humeyni de Mehdi'nin bir dönemdeki vekili kabul edilmekteydi. Böylece Ayetullah Humeyni halkı kontrol edecek ve yönlendirecek kuvveti Mehdi vekilliğinden aldı. Humeyni'ye yani Mehdi'nin vekiline itaat Şii inancında farzdı. İran devriminde halkın bölünmeden tek kaynaktan büyük bir bağlılıkla idare edilip ayaklanmasının altında da Mehdiyet inancı vardır. Yani yakın tarihte önemli yeri olan Şii İran devrimini iyi anlamanın yolu da Mehdiyet konusunu iyi analiz etmekten geçmektedir. Şiilikte, Sünnilikteki binlerce Mehdi'ye karşı tek bir saklambaç oynayan Mehdi vardır. Fakat bu Mehdi'nin Humeyni gibi vekilleri bile sırf bu vekaletten dolayı ihtilal yapacak gücü ellerinde bulundurmuşlardır. Ölü dirilten Deccal. Deccal ise Mehdi'nin savaşacağı kişidir. Şeyhlerini Mehdi ilan edenler, şeyhlerine karşı çıkan veya şeyhlerinin yaşadığı devirde karşı fikirlere sahip olan kişileri Deccal ilan edivermişlerdir. Mehdi'ye hizmeti ibadet sananlar, Deccal'in ordu veya fikir sistemiyle savaşı da ibadet sayarlar. Hadislerde bir Mehdi, bir Deccal tarifi varken, on binlerce kişinin Mehdi ve onlara karşı on binlerce kişinin Deccal ilan edilmesi, konunun nasıl zıvanadan çıktığını gösterir. Deccal hakkındaki hadislerde, Deccal'in cenneti ve cehennemi olduğu, ölüleri dirilttiği, alnında kafir yazdığı, kör olduğu, yeryüzünde gelmiş geçmiş en büyük fitne olduğu anlatılır. Kur'an'ın Mehdi ve Deccal hakkında ne dediğinin cevabı koca bir hiçtir. Yani Kur'an'da tek bir ayette bile geçmeyen bu karakterler yüzünden binlerce Mehdi'nin peşine düşülmüş ve bunların düşmanları Deccal diye lanetlenmiştir. Binlerce kişinin kanı dökülmüş, adeta bir İslam mitolojisi oluşturulmaya çalışılmıştır. Her devirde gelecekmiş gibi beklenen Mehdi, kişileri tembelliğe itmiş, birçok Mehdi bekleyicisi kendi ürettikleriyle kurtuluşu arayacaklarına, kurtuluşu gelecek Mehdi'lerden ummuşlardır. Ayrıca mezhepçiler içinde bulundukları zayıf, hükmedilen, bilimsel olarak geri durumun günahını da kendilerinde arayıp kendilerini düzelteceklerine, uydurma deccallere suçu yükleyip kurtulmuşlardır. Hazreti İsa'nın yeniden geleceği iddiası. Kur'an'da yer almamasına rağmen ortaya atılan iddialardan biri de Hazreti İsa'nın dünyanın sonuna yakın yeniden geleceğidir. Hadislerde Hazreti İsa'nın Şam'ın doğusunda Beyaz Minare'ye ineceği, Mehdi ile buluşacağı, Deccal'i öldüreceği anlatılır. on ikinci bölümde bazı hadis uydurucuları anlatılırken geniş yer verdiğimiz Ebu Hureyre'nin, Buhari ve Müslim gibi gelenekçilerin en güvendikleri iki kaynaktaki bir hadisi şöyledir.
Allah'a yemin ederim ki İsa'nın adil bir hakem olarak aranıza inmesi yakınlaşmıştır. O indiğinde haçları kırıp domuzları öldürür, cizyeyi kaldırıp maymunu öldürür ve İslam'dan başkasını kabul etmez. Hristiyanlıktan ilk devirlerde dinimize geçenlerin yaydığını sandığımız bu uydurma, Kur'an ayetleriyle de uyuşmaz. Allah şunu demişti: Ey İsa! Seni vefat ettireceğim. Seni kendime yükselteceğim. Seni inkar edenlerden ayıracağım. Ali İmran Suresi elli beşinci ayet. Hüseyin Atay bu ayete göndermeler yaparak şu açıklamayı yapar. Hazreti İsa hakkında Kur'an-ı Kerim'in verdiği bilgi içinde onun öldüğü fakat öldürülmediği bilinmektedir. Bunlara göre Hazreti İsa ölmüştür, hayatta değildir ve dünyaya dönmeyecektir. Hadislerle iman esasları sabit olmaz ve Kur'an'a ilave yapılamaz. Hristiyan kültünden ve kültüründen, Hazreti Muhammed'in vefatından sonra İslam literatürüne geçen hikayelerden birinde, Hazreti İsa'nın ölmediği, göğe çıkarıldığı ve kıyamet kopmadan dünyaya Şam'daki minareden ineceği anlatılmaya başlanmıştır. Hristiyan mitolojisi İslamlaştırılarak Müslümanların inançları arasına sokulmuştur. Öyle ki buna inanmayanlar, aklı başında sanılanlar tarafından bile kafirlikle itham edilmektedirler. Hüseyin Atay, Kur'an'a göre araştırmalar. Muhammed sizin erkeklerinizden hiçbirinin babası değildir. O Allah'ın elçisi ve peygamberlerin sonuncusudur. Ahzab suresi kırkıncı ayet. Ayetten peygamberimizin son peygamber olduğunu anlıyoruz. Kur'an'da Hazreti İsa'nın da peygamber olduğu geçtiğine göre, peygamberimizden sonra Hazreti İsa'nın gelişi Kur'an'ın bu ayetiyle çelişir. Selam üzerimedir doğduğum gün, öleceğim gün ve diri olarak kaldırılacağım gün. Meryem suresi otuz üçüncü ayet. Meryem suresinde Hazreti İsa'nın ağzından nakledilen yukarıdaki sözlerde Hazreti İsa'nın üç önemli gününden bahsedilir. Görüldüğü gibi bu günler sayılırken Hazreti İsa'nın kıyamette dünyaya yeniden geleceği şeklinde bir günden bahsedilmez. Eğer böyle bir gün olsaydı, elbette bu da yalanlarla dolu hadislere bırakılmadan, şüpheye yer bırakmayacak şekilde Kur'an'da bildirilirdi. Ne yazık ki Kur'an'ın belirtmediği ve Kur'an'la çelişen Hazreti İsa'nın gelişi hikayesi yüzlerce sahte İsa'nın çıkışına yol açmıştır. Sahte Mehdi enflasyonu gibi sahte İsa enflasyonu da yaşanmıştır. Yecüc Mecüc. Yecüc Mecüc, Kur'an'da bahsedilen bir kavmin ismidir. Mehdiyet, Deccaliyet, Hazreti İsa'nın yeniden dünyaya geleceği Kur'an'da yer almamasına karşın, kıyamet alametleri olarak anlatılırken, Yecüc Mecüc konusunda Kur'an'da olmayan, Kur'an'a uymayan saçma izahlar, Kur'an'da geçen Yecüc Mecüc konusunu detaylandırmak için anlatılmıştır. Yecüc Mecüc, Kur'an'da iki surede şu şekilde geçmektedir.
İki setin arasına kadar ulaştı. Onların önünde hemen hemen hiçbir sözü kavramayan bir kavim buldu. Dediler ki, Ey Zulkarneyn! Yecüc Mecüc bu yerde bozgunculuk yapıyorlar. Onlarla bizim aramızda bir set inşa etmen için sana vergi verelim mi? Dedi ki, Rabbimin beni içinde tuttuğu imkan ve güç daha üstündür. Siz bana bedensel güçle yardım edin de sizinle onlar arasında sapasağlam bir engel yapayım. Bana demir kütleleri getirin. İki ucu eşit düzeye gelince körükleyin dedi. Onu ateş haline getirince bana erimiş bakır getirin, dökeyim dedi. Artık onu ne aşabildiler ne de delebildiler. Dedi ki, bu benim Rabbimden bir rahmettir. Rabbimin vaadi gelince onu yerle bir eder. Ve Rabbimin vaadi haktır. Kehf suresi doksan üç ila doksan sekizinci ayetler. Yecüc Mecüc'ün önü açıldığı zaman onlar her tepeden akın ederler. Gerçek olan vaat yaklaşmıştır. İnkar edenlerin gözleri birden donup kalmıştır. Vay başımıza! Biz bundan gafil bulunuyorduk. Hayır, biz zalimlerdik. Enbiya suresi doksan altı ve doksan yedinci ayetler. Yecüc Mecüc'ün Kur'an'da geçtiği ayetleri bu konuya ilave yapılan uydurmalarla ayırt edebilmeniz için yazdık. Bir izaha göre Yecüc Mecüc, Hazreti Adem'in rüyalanması sonucu toprağa akan spermlerden oluşmuş bir millettir. Yecüc Mecüc'ün toprağın altında bir karış boyunda bir millet olduğu, kıyamete yakın yeryüzüne çıkacağı diğer bir açıklamadır. İbn Abbas'ın rivayetine dayanan bu son hadise karşı İbni Ebi Hatem Şueyh'in hadisi ise şöyledir. Onlar üç sınıftır. Birinci sınıf büyük ağaç gibidir. İkinci sınıf dört arşın uzunluk ve dört arşın da genişliktedir. Üçüncü sınıfta kulaklarından birini yatak edip ikincisini yorgan yapıyorlar. Tüm bu birbirleriyle çelişkili nakillerinden daha ilginci ise Yecüc Mecüc'ün Türkler olarak tarif edilmesidir. Dabbe. Kur'an'da ileride gerçekleşecek bir vaka olarak tek bir ayette geçen Dabbe, aynı Yecüc ve Mecüc gibi uydurma, mitolojik hadislerle anlatılarak sunulmaya çalışılmış ve her seferinde olduğu gibi ortaya çıkan tablo rezillik olmuştur. Önce Kur'an'da geçen Dabbe ile ilgili ayeti görelim. O söz başlarına geldiği zaman onlara yerden bir dabbe çıkarırız. O da insanların bizim ayetlerimize kesin bir bilgiyle inanmadıklarını söyler. Neml suresi seksen ikinci ayet. Bu tek ayete karşın geçen acayip hadislerden biri ise şöyledir. Dabbenin başı öküz başı gibi, gözü domuz gözü gibi, kulağı fil kulağı gibi, boynuzu keçi boynuzu gibi, boynu deve kuşunun boynu gibi, göğsü aslan göğsü gibi, rengi kahverengi gibi, böğrü kedi böğrü gibi, kuyruğu koç kuyruğu gibi, ayakları deve ayağı gibidir.
Ayrıca çok daha garip hadisler vardır ki bunlardan kimine göre Dabbe'nin başı gökte, kuyruğu kutupta, ayakları Arabistan yarımadasındadır. Kimine göre ise Dabbe'nin bir elinde Hazreti Süleyman'ın mührü, diğer elinde Hazreti Musa'nın asası vardır. Diğer tüm konularda gördüğümüz gibi Kur'an dışında dini kaynak arayanların karşılaşacakları izahlar bunların benzerleridir. Bölüm sonu.